Canlılar kaça ayrılır? Bir gün okulda öğretmen bir öğrencisine, "Gel oğlum, kalk bakalım tahtaya, sana bir sorum var" der. Öğrenci, "Buyurun sorun öğretmenim." Öğretmen, "Canlılar kaça ayrılır?" Öğrenci, "Dörde ayrılır öğretmenim." Öğretmen, "Bana yanlış gibi geldi ama say bakalım." Öğrenci, "Bitkiler, hayvanlar, insanlar ve çocuklar." Öğretmen, "Çocuklar da insan değil mi oğlum?" Öğrenci, "Haklısınız. O zaman canlılar üçe ayrılır öğretmenim." Öğretmen, "Peki şimdi yeniden say bakalım hadi." Öğrenci, "Bitkiler, hayvanlar ve çocuklar." Öğretmen, "Oğlum insanlara ne oldu şimdi?" Öğrenci, "Kalplerinde sevgiyi yeşertip düşünebilenler hep çocuk kaldılar. Diğerleri de hayvanlaştılar öğretmenim."